Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz ve ahirete irtihal eden muhtarlarımızın manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Sayın Serdivan Kaymakamım, Sayın Adapazarı Belediye Başkanım, Sayın Demiryolu İş, Türk İş Temsilcisi, Sayın Bakkallar Odası Başkanım, Sayın Muhtarlık İşleri Daire Başkanım, Valilik Mahalli İdareler Müdürümüz, Adapazarı Yazı İşleri Müdürümüz, Adapazarı Belediyesi Başkan Yardımcımız, Deva Partisi İl Başkanımız, diğer siyasi partilerimizin il ilçe başkanları, yöneticileri, değerli STK temsilcileri ve sivil toplum örgütleri, Bakkallar Odası Başkanımız, Sebzeciler Odası Başkanımız, Adapazarı Esnaf Odaları Başkanımız, hülasa Bizleri kırmayıp bu Muhtarlar Günü'nde yanımızda olduğunuzdan dolayı şahsım ve Sakarya'daki 669 muhtar adına hepinize teşekkür eder. Hoş geldiniz derim. Müsaadenizle bu dünyayı sarsan olayın taziyelerini gündeme getirerek sözlerime başlamak isterim. Malumunuz geçtiğimiz 10 gün içerisinde ve özellikle de 2 gün önce insanlık dışı yapılan İsrail'in Filistin'deki masum vatandaşlara yaptığı katliamı lanetleyerek sözlerime başlamak isterim. Bu insanlık dışı suçu yapanları lanetlemekle birlikte bu vesileyle de şehit olan sabi çocuklarımızdan, kadınlarımızdan, bütün sivil vatandaşlardan ahirete irtihal eden tüm Müslüman din kardeşlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. 19 Ekim 1829 yılında kurulan Muhtarlık Kurumu'nun aslında bugün 194. kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Muhtarlık Kurumu Türk demokrasi tarihi açısından büyük önem taşıyor. Zira Türk demokrasisinin ilk seçimleri muhtarlık seçimleriyle başlıyor. Dolayısıyla halkın doğrudan kendi yerel yöneticisini seçmesiyle başlayan bu süreçte demokrasi açımızdan da bir tarih oluşturuyor. Muhtarlarımız ve muhtarlık müessesesi tarihsel bağlarını koruyarak geleceğe yönelik kamu çalışmalarının daha çağdaş ve verimli yürütülmesi amacıyla Başbakanlığın 19 Ekim 2015 tarihli genelgesiyle muhtarlık günü olarak kutlanması uygun görülmüş olup ülkemizde ve ilimizde de 9 yıldan bu yana 19 Ekim Muhtarlar Günü olarak kutlanmaktadır. Ülkemizde yerel demokrasinin daha etkin bir şekilde yürütülmesi amacıyla kurulan Muhtarlık Kurumu, tarih arşivlerimizdeki en eski belge Osmanlı döneminde 1830 yıllarında Bolu ilimizde yapılan bir muhtarlık seçimine aittir. Bu tarihlerde 1913 yılına kadar devam eden muhtarlık çalışmaları 1913 yılında İdare-i Umumiye Vilayet Kanunu ile kaldırılmıştır. Ancak aradan geçen zaman içinde mahalle muhtarlığının boşluğunun doldurulması mümkün olmadığı görüldüğünden 1944 tarihinde 4541 sayılı kanun ile muhtarlık sistemi yeniden kurularak bugünkü halini almıştır. Yani Cumhuriyet kurulmadan önce 10 yıl, Cumhuriyet'ten sonra 10 yıl olmak üzere toplam 20 yıl muhtarlık kurumu kesintiye uğramıştır. Muhtar seçilmiş demektir. Muhtar mahallesinin, köyünün annesi, babası, kardeşi, sırdaşı, mutlu gününde en zor anında vatandaşın yanında olan, her türlü sorunlarını paylaştığı ve çözüm aradığı 7 gün 24 saat ulaşabileceği devletin ilk kapısıdır. Özellikle deprem, sel, yangın gibi afetlerde vatandaşın yardımına ilk koşan muhtardır.
Geçtiğimiz süreçte yaşadığımız Covid-19 pandemi sürecinde salgın önleme çalışmalarında mahallesinde vatandaşının en sıkıntılı anında derdine deva olabilmek için canla başla çalışan yine muhtarlarımızdı. Pandemi süresince Türkiye genelinde olduğu gibi ilçemizde de kurulan Vefa grubunda görev alan muhtarlarımız geçmişte, o dönem ve halen de vatandaşların şu an bile maaşını çekmesinden tutun ilacını alamayan her türlü vatandaşın ihtiyacını gidermek için zaman, mekan gözetmeden ve hiçbir karşılık beklemeden yerine getirmeye devam etmekte. Devlet ile millet arasında köprü vazifesi göstermeye her koşulda devam etmektedir. 6 Şubat 2023 tarihinde ülkemizde Kahramanmaraş merkezli 11 ili kapsayan asrın depreminde başta deprem bölgesindeki muhtarlarımız olmak üzere diğer 70 ildeki muhtarlarımız kendi mahallelerinden başlamak üzere maddi, manevi ve bedeni olarak kurtarma ekiplerine ve yardım toplama gayretinde olan belediyelerimize destek olmanın gayreti içerisinde oldular. Ülkemizin her tarafından yardımların ulaşmasında ve imkanı olan muhtarlarımız da deprem bölgesine hizmet etmek üzere bizzat gitmişlerdir. İlimizden ve ilçelerimizden de muhtarlarımız kendi gayretleriyle topladıkları yardım malzemelerini resmi kurum, kuruluşlar ve belediyelerin yardım tırlarının vasıtasıyla veya kendi imkanlarıyla giderek deprem bölgesindeki illerimize ulaştırılmasını sağlamışlardır. Sakaryalı muhtarları temsilen de Federasyon Başkanı olarak Hatay, Antakya Merkez, Osmaniye, Kahramanmaraş illerimize ziraat odalarının birlikte hazırlanan yardım tırını oradaki ilgili yerlere ilettik. Bu vesileyle şurada aramızda bulunan Ziraat Odası Başkanı Ercan kardeşimize de teşekkür ederim. Ayrıca Hatay ilimizin merkezinde İçişleri Bakanımızın da katıldığı muhtarlar ile yapılan toplantının da benim de tevafuk etmem neticesinde söz olarak bütün muhtarların olduğu toplantıda tüm vatandaşlarımıza Sakaryalı muhtarlar ve vatandaşlarımız olarak misafir edebileceğimizi orada toplantıda Antakya'da ifade ettik. Bir daha böyle yıkıcı afetler yaşanmaması temenni ediyor. 6 Şubat deprem afetinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da Yüce Allah'tan rahmet, geride kalan yakınlarına ve milletimize tekrar başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. 19 Ekim Muhtarlar Günü vesilesiyle afet bölgesindeki gayretli çalışmalarından dolayı da tüm muhtarlarımızı tebrik ediyor. Hepsine ve saygılarımızı sunuyoruz. Burada bir parantez açmak isterim. Akdeniz Muhtarlar Federasyonu Başkanı Oğlunu ve eşini kaybettiği halde 4 kişilik bir aileydi. Canla başla o cenazelerin defnedildikten sonra 7/24 orada nasıl mücadele ettiğini bizzat gözlerimize şahit olduk. Çünkü muhtarlar yasal çerçevede verilen görevlerin haricinde de yasal olmayan o kadar çok görev yapıyor ki bunları burada anlatmakla bitmez. Bunu da bir anekdot olarak metin dışı ifade etmek istedim. Devlet teşkilatının kılcal damarlarını oluşturan muhtarlık camiasının seçilmiş temsilcileri olarak devlet ve vatandaş arasındaki toplum bütünlüğünün sağlanmasında ve kamu düzeninin yerine getirilmesi konusunda muhtarlar olarak üzerimize düşen görevin bilincindeyiz. Ülkemizde 31 Mart 2019 tarihi itibariyle 32.006 mahalle, 18.152 köy muhtarı olarak toplam 50.158 muhtar görev yapmaktadır. Türkiye genelinde de 963 mahalle, 108 köy olmak üzere 77 ilimizde toplam kadın muhtar sayısı 1071'dir. Bu dönemde de Sakarya'da 4 kadın muhtarımız göreve seçilmişlerdir. Şu anda 2 tane kadın muhtarımız da Ayşe kardeşimiz de Nazan kardeşimiz de aramızdalar. Ayrıca Sakarya ilinde 668 muhtarlık vardı. Geçen dönem Akyazı'da bir muhtarlık ilave oldu. Şu anda Adapazarı ilçesinde 84, Arifiye'de 24, Serdivan'da 24, Erenler'de 33. Çünkü 4 ilçe olduğu için bunu söylüyorum. Bir de genel anlamda da şu anda Sakarya'daki muhtar sayısı 669 olmuştur. Muhtarlar Günü münasebetiyle başta şehit olan muhtarlarımız olmak üzere ahirete irtihal etmiş olan tüm muhtarlarımızı rahmetle anıyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Bu vesileyle tüm muhtarlarımızın 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Ülkemiz adına, mahallemiz adına, ilçemiz, ilimiz adına daha iyi hizmetler yapmak temennisiyle muhtarlar günümüz hayırlı olsun. Bu duygu ve düşüncelerle bu anlamlı ve mutlu günümüzde ancak bir o kadar da buruk bir günde bizleri yalnız bırakmayarak buraya kadar bu günümüzü paylaştığınızdan dolayı başta Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız ve değerli protokol üyeleri ve bütün muhtar dostları, STK başkanları, sendika başkanlarımıza şahsım ve tüm muhtarlarımız adına teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çelenk sunma programımız sona ermiştir. Arz ederim.